Evet arkadaşlar, bugün öğretmen kızdırma oyunu oynayacağız. Ben birazcık geliştim. Ee, onun haricinde şöyle başlıyoruz gördüğünüz gibi. Bunlarla başlıyorduk. Ben birazcık oynadım, geliştirdim. Şimdi ilk önce bizim bunları bizim bunu delirtmemiz lazım. Hiç tipini sevmedim ben bunu. Her seferinde farklı bir şey oluyor. Mesela şu an delirdi. Evet. Birazcık fareye vuralım. bin lira yapmamız lazım. Bakın şu üstte puanımız var. Yıldız. Şimdi orası bin olunca uuu, hayalet geldi. <laughs> Tipe bak. Neyse devam edelim. Evet, buna da vuralım. Oo. <laughs> Zırladı. Hadi yapacağız ya bin lira. Az kaldı. Oo. Bak gene de ölmesine rağmen bu ders anlatmaya devam ediyor. İşte matematik hocaları. bin lira oldu arkadaşlar. Şimdi ilk önce bence yumurta alalım. Bakın hayvan olarak ahtapot var. Oğlum ahtapotun denizde yaşaması gerekmiyor. İtem olarak da gördüğünüz gibi şu masa duran. Biz şu anlık bunu kullanıyoruz. Bunu da alabiliriz. Hiç, ya şu anlık gerek yok. Şimdi arkadaşlar bu hayvanlar da puan arttırıyor vurunca. Bunlar da puan arttırıyor ama ben ilk öncelikle yumurta almak istiyorum. Bir diğeri iki bin, iki bin üç yüz lira. Sonra hayvan alacağız. Sonra da item alacağız. Neyse devam edelim. Bakın on hasar veriyoruz artık. Tekrardan bir binlik biriktirmemiz lazım. Ne oluyor lan? <laughs> Yani çok saçma bir oyun ya. Sürekli aynı yerlere vurunca sıkılıyorum arkadaşlar. Biraz fareye vuralım. Ya bir kere böyle susar mısın? Bir kere yani sınıfta farenin ne işi var? Hı.
bin lira biriktirmemiz lazım. O vinç geldi. O. Wow. Anlıyorum. Neyse devam edelim. Gene hayalet geldi ya. Oo, tipe bak. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada bir mutsuzluk işareti var. Onun yanı full olunca bu öğretmen gidiyor. Sınıftan bildiğiniz kapıdan çıkıyor. Yeni bir öğretmen geliyor. Şimdi bunu bizim bıktırmamız lazım. Çok o kadar ders anlatıyor ki. O, evet. Bu saçmaydı bak, bu bölüm çok saçmaydı. Sanki diğerleri değildi. <laughs> Bin lira yaptık arkadaşlar. Şimdi bunu almıştık en son. Şimdi bence bir tane hayvan alalım. Şuradan çıkalım. Bakın artık on iki vuruyoruz. Oğlum ahtapot suda yaşamaz mı? Burada nasıl yaşıyor ya? O delirdi öğretmen. Asıl siz şey, şey yapınca göreceksiniz arkadaşlar. Şu mutsuzluk işareti dolunca öğretmen sınıfı terk ediyor. Vur anam vur. Orada öğretmen delirtme oyununu yazarsanız çıkar. Oo. E şimdi ders anlatmaya devam edecek. Evet, vuralım. Bir bin lira daha biriktirmemiz gerekecek. <laughs> Anlıyorum seni, merak etme. Bir de arkadaşlar yeni öğretmenler geldiğinde böyle mesela bu sürekli ağlıyor biliyorsunuz. Ama onlar daha farklı. Onların huyları daha farklı olacak. Evet, şu an makineye full oynuyorum. Oha! Oo. Ee, neyse ahtapot yaşar. <laughs> Bin lira daha biriktireceğiz. Tamam, bin lira oldu. Şimdi arkadaşlar bunu aldık. Hayvan da aldık. Şimdi sırada bu var. Oo. Evet, sesi fazla.
<laughs> Bu çok saçmaydı. Şimdi bakalım, bir saniye bir şeye bakacağım. iki bin otuz, iki bin otuz, iki bin otuz. Şimdi ilk önce arkadaşlar yumurtayı değiştireceğiz. Bunu alacağız. O yüzden şimdi artık on beş vuruyoruz bu arada. iki bin otuz çok sürmez ya. Evet, her zamanki hayalimiz geldi. <laughs> Tamam, devam edelim. Tamam, bıktım ya, şundan vurmayacağım artık. İyi, şimdi sesi de çok kötüymüş. Evet, yine götürüyor. Şimdi oradan inip ders anlatmaya devam eder bu öğretmen. Biz hileci olmadığımız için reklam izleyerek almıyoruz. Geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar küçük bir mola oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi öğretmen bıkmak üzere. Bu öğretmeni bıktıralım arkadaşlar. Çok. Bence bu öğretmen kolay bıkar ya. Evet, gene alacak ya. Vallahi sıkıldım şu öğretmenden. Hop gitti. Şimdi ders anlatmaya geri gelecek. Bak nasıl yazıyor ya. Sürekli aynı yere yazıyor. İksir içecek. Ana! Gidiyor gene. Evet gitti. Kapıyı da kapat. Kapatmadı. Bir kere sen o iksiri niye içtin ya? Evet delirdi. Bakın şu anda şunların ikisi de aynı seviyede. Bu öğretmen bu arada bıkmak üzere, çok az kaldı. Oo. Evet. E, neyse hatta Ahtapot şu an halinden çok mutlu bu arada. Bu değil tabii ki de. Bunu söylemeye gerek yok. Bu arada on beş vuruyoruz. iki bin, iki bin üç yüz de olmak üzereyiz. Çok az kaldı. Öğretmenin gitmesine de az kaldı ama.
Ee, iyi yaptın ya. Bir de kapıyı kapat. Heh, aferin. Şimdi arkadaşlar şu an paramız iki bin üç yüz oldu. Bir fırlatma şey alalım. Balon aldık. Balon fırlatırsak en fazla... Ha, su balonu. on sekiz. on sekiz veriyor. Tamam tamam, çok güzel. iki bin otuz daha yapacağız. Bir ton düşecek. Evet. Sen suyu seversin. Al. Öğretmen gitmek üzere bu arada. Şu öğretmeni bıktıralım. Yeni öğretmeni görelim arkadaşlar. Help me yazdı. Yani <laughs> yardım edin diyor. Sen bizimle kalacaksın hoca. Ne yapacak? Gene su geldi abi ya. Vallahi sıkıldım ama. Arkadaşlar burada klavye mouse'la çekiyorum. Minecraft'ta çekmeye çalışacağım bu şekilde. Onu da ayarını yapınca çekeceğim arkadaşlar size. Of, evet. Anlıyorum. Arkadaşlar başka önerdiğiniz bir oyun var mı? Onu da oynayabiliriz. İstediğiniz bir oyunu oynayabiliriz. Söyleyin. P U B G'de oynayabiliriz ama onu bir sonraya bırakalım. Çünkü bunlarla P U B G oynanır mı çok bilmiyorum. Bunlar Bluetooth'lu. Evet, iki bin otuz olmak üzere. Aa, terk ediyor galiba. Gitti. Evet, bu öğretmen gitti. Arkadaşlar gitti bu öğretmen. Yeni öğretmeni merak ediyor musunuz? Evet. Bakacağız şimdi. Ben de bilmiyorum. Evet, sabah oldu her zaman gibi. Annemiz kaldırdı, okula gidiyoruz. Bakalım kim gelecek. Bu ne lan? Oğlum köpek misin sen? <laughs> Arkadaşlar bu ne? Dur bari şunu şu bir, ön, bir sonraki şeyi alalım.
Öğretmen hiç umursamıyor bu arada. Şimdi hayvan alacağız. Bakayım şunu almış mıyız? Almışız. Sonraki çok pahalı. Arkadaşlar yarasa aldık ya. Ve yirmi iki gidiyor. Şu öğretmenin bir kızmasını görelim herhangi bir. Oo! <laughs> Kül oldu. Arkadaşlar ben videoyu burada kapatayım. Ee, bir sonrakini istiyorsanız yorumlara yazın. Veya başka bir oyun oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Şimdilik bu kadar. Bu serinin devamı da gelecek ama. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.